<clears throat> Yeni ligde gelecek olan şeylerden bazılarını şimdi konuşacağız.
Başla sen.
Öncelikle Essence ligin kapandıktan sonra büyük bir ihtimal, çok büyük bir ihtimal Essence'ler oyuna eklenecek. Oyuna eklenen Essence'ler şu anki gibi yani yüksek oranda çıkmayacaklar. Hani Silver Coin gibi olacak. Hani daha az bir şansla çıkacaklar. Fakat çıktıklarında tierleri yüksek olacak. Yani minimum Screaming çıkacak.
Saçmalamışlar ya.
Yani öyle olacak. O yüzden benden tavsiye abi, bütün Remnant'ları yanınıza alın.
O ne oluyor abi?
Remnant of Corruption diye bir şey var.
Aynen öyle. Yani bu oyuna eklenecek diye konuşuldu dünkü röportajda. Onun haricinde channeling skill'lerine yeni bir tane bir support gem geliyor.
Anladım.
İsmi Cast While Challenging Channeling pardon.
Channel.
Cast While Channeling Support Gem. Bu şey gibi olacak abi. Cast on kritik ya gibi olacak. Belirli bir saniyesi olacak başta. Ve channeling yapmaya ilk başladığın anda başlamayacak. Belirli bir channel'a ulaşınca onlar aktif olacak. Ve onlara istediğin spell'i bağlayabileceksin. Yani spell tagı olan bütün skill'ler o support gem'inden yararlanabilecekler.
Anladım.
Yani kullanılabilecekler.
Yeni Blade Vortex mi geliyor abi?
Vallahi ona da geleceğim şimdi.
Cast While Channel.
Ona da geleceğim şimdi. Onun dışında 2.05 pardon 2.5.0 yaması ile birlikte melee skill'leri artacak abi. Oyunda Grinding Gear Games şeyden çok mutsuzmuş. Hani oyundaki melee ya skill'lerde çok ciddi bir yani azalma varmış. Ve bundan hiç de yani ya memnun değillermiş oyun yapımcıları. Dolayısıyla melee skill'lerini değiştiriyorlar yapısını biraz. Şöyle olacak. Örnek veriyorum sana. Bir tane skill sadece düz bir kişi yani vurduğunda eğer onu shift'le ya tutturamazsan ıskalıyorsun vurduklarını. Yeni gelecek sistemde bu ıskalama düzenlenecek ve düz bir yöne değil de 60 derecelik bir açıyla kısa bir alana birden yani vuracaksın.
Anladım. Yani adam 60 derecelik alanda olduğu sürece vuracaksın onu.
Vuracaksın. Aynen öyle. Ve melee silahlarına abi range olayı ekleniyor. Örnek veriyorum sana, Rapier diye şeyler yani var ya abi, böyle uzun kılıç gibi uzun böyle ince.
Evet. Evet.
Onlara örnek veriyorum artı 5 weapon range abi geliyor. Yani deli bir weapon range geliyor.
Anladım.
Yaratığın dibinde olmana bir gerek kalmıyor onunla birlikte. Yani biraz aranda yani mesafe olsa bile işleyecek damage'ler.
Anladım. Hı hı.
Artı 5 çok iyiymiş ya.
Tabii canım, bu bayağı yani melee skill'leri çok ciddi bir şekilde yani değişecek çok ciddi. Hani alan vurma etkisi ekleniyor gibi bir şey oluyor. Yani splash damage varmış gibi yani bir hal alıyor. Ve hiçbir damage yani kaybın olmadan. Onun haricinde yeni başlayacak olan ligde, Breach liginde <clears throat> şeyler konuşuldu abi. Bir portalı aktif ettiğinde yani alternatif dünyaya geçişi abi ya aktif ettiğinde bu portal kaç saniye açık duracak diye bir soru soruldu. Hiç eğer yaratık öldürmezsen bu portal abi 16 ile 18 saniye arasında bir sürede kapanacak. Yani sen aktif ettin fakat yaratık hiç öldürmedin. Yani gelen dalgalarda kaçtın.
Hı hı.
Hayatta kalmaya yani oynadın. Bu genişleme 16 saniye içerisinde yani 8 saniye örnek veriyorum genişleyecek. Kalan 8 saniyede baktı senden tırt yok. Daralacak ve toplam 16 saniye içerisinde yani kapanacak Breach.
Anladım.
Alternatif dünya. Fakat öldürürsen ve yeterince hızlıysan maksimum 60 saniyeye kadar bu açık kalacak portal.
Anladım.
Burada abi şöyle bir şey ortaya çıkıyor yalnız. Build'ler burada ikiye ayrılıyor o zaman. Hızlı map ya temizleyen build'lerin en son yani 60 saniyenin sonuna yani ulaşma şansı artıyor. 60 saniyenin sonucunda eğer yeterince hızlıysan ve Breach komutanının, Commander'ın ilgisini ya çekebiliyorsan birdenbire Breach Commander ortaya çıkıyor. Ve onunla bir savaşa ya giriyorsun. Onunla savaşa girdiğinde onu yani yenersen unique item atma gibi bir şansı oluyor.
Ve genelde bazı Breach portallarında, dünyalarında büyük bir tane chest oluyor, bildiriyor. O chest'i de açtığında gene Breach ligine uygun içerisinden unique'ler ya çıkıyor. Bu da böyle bir yenilik olacak. Bu arada tankımsı klaslar için şey dendi dün. Hani onlar yeterince hızlı değiller. O yüzden 60 saniyenin sonuna kadar belki yani gelemeyebilecekler falan diye bir soru soruldu.
Evet.
Onlar için de şöyle bir cevap verdi sorumlularından bir tanesi oyunun. Dedi ki adam, onlar da boss fight'larda diğerlerine göre daha avantajlı bir durum yani elde edecekler. Çünkü bosslar kolay olmayacak. Tanky build değilseniz içeride kalma şansınız daha az olacaktır. Yani dengeyi böyle bir şekilde ya, kurmuşlar. Hani bir taraf boss'ta daha sağlam, bir tarafta farmda daha iyi.
Ya yine damage'i yüksek olan Life Leech'le götürecek. Aynı şey olacak.
Aynı şey olacak aynen. Pek de bir şey değişmeyecek yani. Yine yani oyun bildiğimiz şeyden çıkmayacak seviyeden.
Evet.
Nerf gelen skill var mı abi?
Şu an direkt bir skill söylemediler ama Blade Vortex'e muhtemelen bir nerf gelecek. Çok çok sağlam bir nerf gelecek hatta.
Bence onu silsinler artık oyunu.
<laughs> Yok hani güzel bir skill de yani nerfleyecekler herhalde. Erhan geldi.
Erdal abi hoş geldin. Erhan abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erhan.
Aa,
Aleykümselam.
Erhan 2.5 yamasıyla birlikte ya gelecek olan Breach Ligi'ni şimdi biraz şey yapıyoruz da böyle inceliyoruz. Birkaç şey anlattık. Sen biraz geciktin ama fazla ya, gecikmedin. Bir 4-5 tane şey anlattık şu ana kadar.
Öğreniriz ya. Nasılsınız?
İyiyiz kardeşim, sağ ol sen.
eyvallah.
Muhabbet ediyoruz işte. Yeni gelecek şeyleri yani konuşuyoruz, tartışıyoruz falan.
Ne gelecek ya? Açıklama geldi mi? Ne nerfleneceğim falan diye.
Dünkü kaçırdığım röportajı bugün izleme şansım oldu. Bir saat 5 dakikalık. Onun ya, notlarını aldım. Şimdi işte onları anlatıyorum.
İyi.
Bir tanesi <clears throat> şey vardı bir de bu unique itemlar, Breach ligine özel düşecek olan ya, itemlar. Abi 4 tane kaynaktan ya düşecekler bunlar. Bir tanesi bir Breach Lord'u, diğeri Commander'ı, diğeri Chest'i, en sonuncusu da mobları. Bunlar şans olarak ya baktığında en fazla şans yani Lord'larda. İkinci komutan, üçüncü chest, en sonunda yani Breach moblarında. Hani mantık yine aynı. Bulunduğun yerde öldürdüğün yani yaratıkta düşme şansı olacak.
Pek fazla bir şey açıkçası değişmiyor.
Düşecek ama yani.
Efendim?
Hepsi düşecek ama.
Hepsi düşecek ama %100 değil. Yine bir şans yani faktörü var. Fakat en fazla şansın senin Lord'da olacak. Yani Lord'u kestin, düşme şansı çok yüksek olacak. Diğerlerine oranla.
Lord nerede çıkıyor?
Onları da anlatacağız. Lordlar haritada şeyler topluyorsun. Ufak böyle parçalar topluyorsun.
Anladım. Talisman Ligi gibi olacak galiba.
Açıkçası bugün şeyden bahsettiler. Talisman değil de başka bir tane lig varmış. Ona çok benziyormuş. Hatta onun altyapısını kullanmışlar. Beyond Ligi. Oynamış mıydınız?
Beyond Ligi.
Hı hı. Beyond Ligi'nin yani altyapısını almışlar, kullanmışlar.
Tombul Twitch'i çok seviyormuş o ligi.
O zaman tam onluk bir lig geliyor şu an.
Abi Beyond çok fena bir ligdi ya.
İşte ona çok benzeyen bir lig geliyor. Ve 5 tip şey varmış. Yeni Breach boss tipi varmış. Biliyorsunuz oyunda arkadaşlar 5 farklı damage yani hasar türü var. 3 tane element, ateş, buz, elektrik, bir tane fiziksel ve bir tane kaos. 5 tiptir bu oyunda.
Tahta.
Tahta ve aşk abi. Öpücük atıyorsun sonunda. <laughs> Bu 5 lige uygun Breach bosslar olacak. Düşük level yani level 60 oldunuz, 70 oldunuz haritalara girmeye başladınız. Bu haritalarda en düşük levelde, bu arada benim sesim yankı yapıyor birisinden.
Bir dakika hallediyorum.
Tamam. Hallettim Berhan.
Abi valla
Şimdi hallettim.
Tamam. Bu Breach bossları düşük levelli haritalarda elemental ya olanları çıkacak. Haritalar tierleri yükseldikçe fiziksel olan çıkmaya başlayacak. En yüksek haritalarda da Chaos Damage tipi vuran Breach yaratıkları ve Lord'u çıkacak. Damage skalası olarak yine en zoru Chaos olacak. İkinci zoru fiziksel, diğerleri de elementler olacak. Böyle bir şey yapmışlar yeni Breach liginde. O yüzden muhtemelen biz yani vatandaşlar ezber bozuk. Defans kısmında artık 3 tane elementin yanında bir de kaos %60'ı ya capleyeceğiz. Yoksa o boss'ta bayağı bir sıkıntı yaşayacağız muhtemelen.
Şavron akar ya.
Vallahi Shavronne akar makar bilmiyorum artık. Yapacağız yani bir şeyler. Ama bunun da bir kolayını adamlar bulmuşlar. Onu da söylüyorlar sana. Diyorlar ki Breach Ligi'ne ait rare yüzükler Breach haritalarında iki katı özellik ya verecek. Atıyorum bir özelliğim var. En üstteki implicit değeri diyor ki Breach haritalarında bu yüzükteki özellikler iki katına artıyor. Yazdığında alt tarafta atıyorum 80 life var. İşte 30 yani 30'a rezistanslar var. Ya da iki tane 30 ya rezistans, bir tane 20 kaos var ya da yani 15 kaos var. Bunun gibi iki tane yüzüğün olduğunda Breach haritasına girdiğin anda bütün özellikleri iki katına artıyor. Yani otomatikman sen iki yüzükten aldığın toplamda 30 kaos yani resistin o maplerde 60 oluyor ve seni capliyor. Yani fazla bir masrafa girmeyeceğiz aslında. Hani çok fazla hani çok iyi rare yani itemlara gerek kalmayacak hani o bossları kesmek için. Zaten oyun sana yani gereken buff'ı kendisi verecek. Bu da böyle bir değişiklik olacak. Blessing Orb'lar var bir de arkadaşlar. Bu upgrade yapabileceğiniz. Bu Breach Lord'larından düşüyor olacak. Bunların düşme ihtimali de yine kolay olmayacak. Yani zor olacak. Çünkü her bir Blessing Orb Breach Ligi'ne ait olan unique item'ı bir üst seviyesine upgrade'de bizim işimize yarayacağı için fazla yani yüksek drop chance olmayacak onun. Bu da böyle. Yeni bir tane support gemi aktif olan bir unique item geliyormuş. Hani onun bilgisini not almışım buraya. Molten Burst diye bir skill ile birlikte geliyor. Bir Mace Weapon, Mace Unique eşyası olacak bu. Melee ya vuruşlarda her vurduğunda Molten Burst diye bir skill aktif edecek. Bu Molten Strike'a çok benzeyen bir skill olacak. Fakat hani Unique hala geliştirme aşamasındaymış. Bununla ilgili bilgiler de henüz gelmedi. Önümüzdeki hafta ya bunlar da açıklanacak. Blade Fury, Bright ve en son Scoring Ray denilen bir 3 tane skill geldi. Adamlar şu anki birkaç günlük verileri almışlar beyler. Ve görmüşler ki aralarındaki tek yani elle tutulur malzeme yani Blade Fury.
Ve bundan çok memnun değillermiş. Ve işin komik tarafı Blade Fury'yi adamlar Claw build'leri için yapmışlar. Fakat Blade Fury ilginç bir şekilde Dagger'larla çok çok daha iyi bir performans vermiş. Bu da değişecek yeni gelecek olan patch'te. Yani adamlar Dagger'ı yani Dagger'dan aldığı nasıl söyleyeyim, benefitler. Benefit'in Türkçesi neydi?
Fayda.
Faydaları. Ha, Dagger'dan aldıkları yani faydayı biraz daha azaltıp Claw'lara ya yüklenecekler. Yani yeni ligde biraz Claw build'i göreceğiz muhtemelen. Blade Fury ile birlikte. Diğer Bright ve Scoring'de de çok ciddi ya düzenlemeler yapılacaklar. Bright'ta Channeling'in gücü artacak. Yani odaklandığın süre boyunca vurduğun damage daha da artacak. Scoring Ray'de de bir hesaplama hatası varmış. İstenilen damage'i vurmuyormuş Scoring Ray. Bu da yeni gelecek patch'te yani düzeltilecekmiş. Yani 3 tane skill belirli bir seviyeye kadar yani getirilecek. Hani hepsi aynı seviyede skill değerleri olacakmış denilenlere göre. Yeni skill'ler için yeni support gemler olacak. Söyledim zaten bunu. Ve şu anki var olan support gemleri tekrardan düzenlenecek. Muhtemelen yeni gelen gemlerin yani üzerinde channeling tagları olduğu için onlara ait bir düzenlemeler olacaktır ve yeni support gem skill'leri şu anki support gemlerle daha efektif bir şekilde kullanabileceğiz. En son olarak da adamlar şunu söylüyor. Meta build'ler kesinlikle ve kesinlikle yeni ligde değişecek. Şu anki meta build'leri orada olmayacak. Bunu söyledikleri anda benim aklıma gelen, hani sizin de zaten bildiğiniz gibi şu anki meta Discharge, Blade Vortex ve Double Dip Poison. Hani bunlar ya muhtemelen değişecek, olmayacak. Demek oluyor ki bu üçü nerf yiyecek. Çok ciddi bir nerf yiyecek hem de. Şimdilik bunlar söylenenler arasında. Önümüzdeki hafta içi daha detaylı bir patch notu ve açıklaması gelecek. Geldiği zaman birkaç saat içerisinde Türkçe'yi çevirip Facebook sayfasına atacağım. O gün de yine buradan Twitch'ten arkadaşlarla muhabbetini yapacağız.
Eline sağlık abi. Çok güzel oldu ya.
Aynen, eline sağlık abi.
Rica ederim. Rica ederim.
Erhan abi Shaper kesemeyecek artık.
Abi yeni sezona neyle başlayalım? Ne önerirsin?
Yeni sezona yeni itemlar çıkmadan bunu söylemek pek doğru olmaz.
Earthquake'le başla.
Yeni itemlar gelsin.
Spark build'i söyle.
Abi yani yeni itemlar gelsin listesi zaten son 28'inde kapanıyor.
Vaal Spark.
4 günümüz olmuş olacak. 3-4 gün. 3-4 gün içerisinde çok güzel bir yani oturacağız, konuşacağız, ya muhabbet edeceğiz. Ve güzel bir build listemiz çıkacaktır. Onunla birlikte başlayacağız. Ben bugün şeye baktım sadece. Bir tane gösterilen bow vardı. Full fiziksel bow. Üzerindeki damage'in %50'sini fire'a çeviriyor. Onunla ne yapabilirim diye düşünmüştüm ama hani çok erken. Sadece bir bow'la bu iş olmayacak gibi. Yani diğer geri kalan 15 tane unique'in de yani listesi olsun, ondan sonra böyle bir konuşmaya gireriz.
Abi onunla bir de Quiver var ya, %50'yi Physical Fire'a çeviren. Onunla ikisini birleştirince %100 Fire oluyor.
Hı hı. Onu ben de düşündüm. Hatta Templar açarım dedim. Templar'la birlikte hem rezistanslarını da adamların yok sayarım. Bu arada yeni gelen bu 6 base kritikle geliyor. Yani kritiği %1 daha fazla. Dolayısıyla onda %60, %70 kritik chance yakalamak daha kolay olur. Ve güzel bir iş yapabilir diye düşünüyorum ama tabii bunların hepsi şu an havada. Bu arada bir şey söylemeyi daha unuttum. <clears throat> Yeni gelecek ligde <clears throat> bir özellik var. Bir item üzerinde sanırım bir takıydı. Vurduklarını etrafında kül oluşuyor. Kül oluştuğunda küle giren yaratıklar %20 yavaşlıyor ve senden %20 daha fazla fire damage yiyorlar. Benim gördüğüm kadarıyla oyunda biraz bu fire damage'i ya takılmışlar bu adamlar bu ligde. Bir şeyler yapıyorlar ama belki de bu hani gösterdikleri sadece bir elementtir. Belki bütün elementler için yani böyle bir çalışmaları vardır. Güzel bir lig olacak bu lig.